Allah senin cezanı. Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Hadi annesini sonlandıramadık. Arkadaşına da söyle.
Tamam. Bak bir dakika.
Ben yükleyeyim.
Ali Koç istifa. Ali Koç istifa. Ali Koç istifa.
Bekliyor oğlum zaten.
<laughs> Ne bileyim oğlum, dilime dolanmış, söyleyesim geliyor. Oğlum beş kere vurdum, bir tane canın gitti lan. İşte Netherite setin gücü.
Ben baltayla sana tekte üç can veriyorum oğlum.
Sen nereden görüyorsun? Bir denesene bakayım. Harbi düşüş hasarı ile beraber üç can gidiyor harbi. Ama ben bazen de senin saldırılarını ahanda böyle etkisiz hale getiriyorum.
Dedem beş dakikaya gelir, tamam mı?
Neredesin? Allah Allah Allah, kalkan kullanamıyorum. Beni niye fırlatıyorsun havaya? Ya beni fırlatmasana. Beni niye fırlatıyorsun?
Dedem beş dakikaya gelir, tamam mı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dedem beş dakikaya gelir.
Hayır, senin yapacağın iş.
Ona göre.
Yes.
Oy.
Arkadaşına söyle.
Oyundan çıktım.
Tamam.
Ne?
<laughs>
Dedem geldi de biz.
Hadi arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Cihan'la P V P'min az bir şeyini gösterdim. Özür dilerim. Bay bay.